Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle harflerimizi aldık. Hadi okuyalım bakalım. Tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bugün hakikatin katını anlatmak istiyoruz. Zira hakikatin katı aklınızla ve mantığınızla idrak edemeyecek kadar güzelliklerle dolu. Ama yine de sizlere biraz da olsun ipuçları vermek istiyoruz. Şu anki maddesel bedeninizle idrak edebileceğiniz kadarını sizlere anlatmak istiyoruz. Zira hakikatin katından gelen bu bilgiler size bir nebze de olsa ışık olacaktır. Onlara de ki Eda, keşke bir gün onları hakikatin katında misafir edebilseydik. Onlar hakikatin katındaki güzellikleri gördükten sonra yeryüzüne indiklerinde belki utanırlardı, belki, belki gocunurlardı. Onlar yeryüzündeki güzelliklerin kıymetini bilemediklerini hakikatin katına çıktıklarında anlayacaklar. Hakikatin katındaki birçok şey aslında yeryüzünde sizlerin de yanında. Ama sizler onların kıymetini bilmediniz. Sizler onların yüzlerine bakmadınız. İşinizi gördükten sonra bir kenara attınız ya da hiç görmemezlikten geldiniz. Ne acı değil mi? Hakikatin katındaki güzelliklerin sizin dünyanızda, sizin yörenizde hiçbir anlamı yok. Mesela çiçekleri anlat onlara Eda. Hakikatin katındaki çiçekleri. Her seferinde değiniyoruz bu konuya. Ama onlar anlamıyorlar. İnanmak istemiyorlar. Hakikatin katındaki çiçekler konuşur, biliyor musunuz? Onlar size ne demek istediğini çok güzel anlatır. Öyle de güzel kokarlar ki kokusuyla diyar diyar gezdirir insanı. Bir de hayvanları anlat onlara. Hayvanlar da Rabbimizin katındadır. Bazen misafir edilirler, bazen de orada kalmak isterler ve orada kalırlar. Onlara de ki, bilip bilmediğiniz onlarca varlık var ki hakikatin katında, hepsi barış ve huzur içinde yaşarlar. Sevginin tohumları ekilidir hakikatin katında. Onun katında kimse kimsenin işine de karışmaz, burnunu da sokmaz. Onlar diyecekler ki, işler de mi oluyor hakikatin katında diyecekler. Onlara de ki Eda, sizlere film gibi gelecek ama hakikatin katındaki işleyişte görevli birçok ruh ve varlık vardır. Bu ruhlar ve varlıklar zamanı geldiğinde görevlerini yapmak üzere yeryüzüne inerler. Özellikle hakikatin katında işleyişi kontrol ederler. Sizler sanıyorsunuz ki bazı şeyler olabildiğince zor ve kısıtlı.
Halbuki yanılıyorsunuz. Rabbimizin mükemmel sisteminde öyle ilahi bir sistem var ki onun sistemini alt edecek hiçbir şey yok. Ve o sistemde hiç kimse yaptığının karşılığını almadan gitmiyor. Sizler sadece bu dünyaya inandığınız ve bu dünyaya kandığınız için sizler ilahi adaletin olmadığını, ilahi adaletin sizlere işlemediğini, ilahi adaletin gelmeyecek olan bir adalet olduğunu düşünmektesiniz. Lakin sizler anlamıyorsunuz. Bu dünyanın gerçek olmadığını, bu dünyanın gerçekten yalandan ibaret olduğunu anlasaydınız, ilahi adaleti burada değil, hakikatin katında arardınız, ruhunuzda arardınız. Sizler anlamsızca bakıyorsunuz. Ne anlatıyorsun yine bizlere diyorsunuz. Onlara da ki Eda, ben gerçekleri anlatıyorum ama sizler bir gün gerçekleri duymadığınız için pişman olacaksınız. İnşallah o gün çok geç olmazdı. Maalesef anlamayacaklar Eda. Onlara ne anlatırsan anlat, onlar anlamazlar. Onlar madde dünyasında öyle sıkıştırmış, sıkışmışlardır ki kendi ruhlarını keşfedemezler. Kendi ruhlarını bulamazlar. Ne acı onların halidir. Ne acıdır onların hali. Ruhun kendini bulamaması, Rabbini hatırlayamaması, ona isyanlar etmesi, ona şirkler koşması ne acıdır. Maalesef sizler anlayacağınız şekilde anlattım. Ama keşke anlayamadan, anlamadan önce insanlar hakkında zanda bulunmasanız. Onlar yine diyecekler. Bize yine masal anlatıyorsun ama bizler masallara doyduk diyecekler. Bizler artık güzel şeyler istiyoruz. Paradan haber ver, ekonomiden haber ver. Bizlere iyi şeylerden bahset diyecekler. Onlara de ki Rabbinin katındaki güzellikleri duymak iyi değil midir? Onun katındaki güzelliklerin yeryüzünde olduğunu bilmek güzel değil midir? Ama sen insanoğlu kıymetini bilemedin. İşte şimdi buna üzülmeni istemem. Ama bir şeyleri değiştirmek için hep birlikte, birlik ve beraberlikle yeniden başlamanın zamanı gelmedi mi dediler size.